Merhaba sevgili dostlar. Bu hafta takipçilerimden gelen soruları yanıtlıyorum biliyorsunuz. Bugünkü sorumuz, iş yerinde yetki sahibi olabilecek miyim? Bu soruyu soran sevgili takipçime ve aklında bu soru olan herkese niyetle açtım kartlarımı. Bakalım kartlarımız bize neler söylemişler. Çok emek vermişsin ve bu yolda kolay kolay pes etmeyen bir yapın var. Ama zaman zaman önüne çıkan engeller seni yormuş olabilir. Görünen o ki işinde önümüzdeki süreçte bazı zorluklarla karşılaşabilirsin. Bunlar seni biraz sarsacak gibi görünse de aslında seni güçlendirmek ve potansiyelini göstermek için olacak. Eğer cesaretini kaybetmez ve kararlı durursan seni fark edenler olacak. Ve evet, adım adım emeklerinin karşılığını alarak yetki sahibi olma ihtimalin var. Şifa.